Merhaba arkadaşlar. Ben Muğla Arıcılar Birliği Başkanı Veli Türk. Ee, dört yıldan beri başkanlık yapıyorum. Tabii bizim alanımız arıcılık. Üretimin farklı bir dalı. Biz arıcılığı tarımda olmazsa olmaz gören bir birliğiz. Muğla olarak e, Türkiye'nin en çok kovan varlığına, e, en çok arıcısına ve en çok bal istihsal eden bir iline, yani ülkemiz olarak e, düşündüğümüzde Muğla bir numaradır bu konuda. E, zaten çam balının yüzde sekseni bizde. Biz üretiyoruz Muğla olarak. Geri kalanlar da diğer iller üretiyor. Öyle olunca tabii e, biz de başkanımızla beraber bir proje yapalım dedik. Nedir bu proje? E, biliyorsunuz son yıllarda ekonomik sıkıntılar had safhada. E, bizim arıcılarımız gezginci. Girdileri çok yüksek. Öyle olunca bir farkındalık olsun dedik. Bir birlikler şey olarak, birlik olarak belediyelere beraber arıcılarımızın en çok kullandığı malzeme nedir? E, maske ve körük. E, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Bey'e durumu ilettik. Bir proje sunduk. O bütün ilin arıcısının maskesini yapacak oldu. Ben de bu bağlamda Sezer Bey'le de başkanımla da görüştüm. Dedim ki böyle bir projemiz var. Ee, Sezer Başkanımız dedi ki biz de bunun yanına bir körük katalım. İyi olur. Bizim en çok arıcının kullandığı malzemeler bunlardır. Bu yönde beraber bir ortak proje hazırladık ve bugün işte bunun protokolünü imzalayacağız. Arıcılık e, tarımda vazgeçilmezdir. Yani tarımsal üretimin yüzde altmış oranında katkısı olan bir varlıktır arı. Yani tarımın sigortasıdır. Yani hayatın ve bitkisel ve hayvansal varlığın e, sigortası olarak görüyorum ben arıcılığı. Öyle olunca arıcılık bir bal değil, arı ürünleri değil, aynı zamanda tarım demektir. E, Covid döneminde, bundan üç beş yıl önce yaşadığımız bir Covid olayında tarımın ne olduğunu gördük. Yani biz üretmek zorundayız. Bizim arıcılarımız üretmeye devam etmek zorunda. Ya bunun için de biz de birlikler olarak, belediye olarak sürdürülebilirliği devam ettirmemiz için, arıcının sıkıntılarını giderebilmemiz için, daha rahat üretebilmesi için katkıda bulunmamız lazım. Bu bağlamda bir protokol bu. İnşallah hayırlısı olur. Ee, teşekkür ederim.
Evet kıymetli dostlar, ben de öncelikle hepinizi selamlıyorum. Ee, Veli abim, Veli Başkanım. Ben abim diyorum, kendisi aynı zamanda e, Dalaman'dır. Belki bizler izleyip de burada tanımayanlar varsa Muğla Arıcılar Birliği Başkanı kendisi e, ilk burada ikamet etmektedir. E, bu sebeple de e, ben de kendisiyle konuşurken yer yer biz de hani biliyorsunuz hep söylüyoruz, çiftçi çocuğuyuz. Bizim de babaanne arıcılıktan daha sonra e, narinciye dönen bir ailenin çocuğuyuz. E, işte Büyükşehir böyle bir şey başlatınca protokol, Biz de ne yapabiliriz derken Veli abiyle böyle bir şey aklımıza geldi. Sağ olsun kırmadı. Ee, biz böyle bir şey uygulayalım Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzle beraber. Ee, başladık. İlçemizde iki yüz yirmi üçe yakın arıcımız var. Ee, toplamda elli beş bin kovan zannedersem bir e, arı üretimimiz var e, burada. Ee, inşallah bunu, yani arıcılığı başkanım da söyledi, üretmemiz, çoğaltmamız lazım. Covid'de e, tarımın önemini hep beraber anladık. E, onun için ben e, buradan arıcılarımıza küçük de olsa ilk, ilk etapta, malum biz de küçük bir belediyeyiz ama bunu bir başlangıç e, sayıyoruz. Bir protokolü imzalayıp daha sonra belki ilerleyen günlerde farklı düşüncelerimiz, projelerimiz var. Veli Başkanımla beraber inşallah tüm diğer kapsamda da arıcılarımız olsun, diğer çiftçilerimize desteklerimizi artık önümüzdeki yıllarda sürdüreceğiz. Daha önce olmayan bir birimle Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzü kurarak ilk icraatımıza başlamıştık. Şimdi kooperatiflerle ilgili çalışmalarımız var. Market, bir kooperatif marketi çalışmamız var. Kısa zamanda da onu açacağız. Orada da inşallah arıcılarımızın, Dalaman'daki arıcılarımızın ballarını burada markalaştırıp kendi kooperatif bünyemizde, yani market bünyemizde belediyemizin satışına sunup daha sonra da inşallah belki dış pazarlarda, iç piyasada biraz daha geliştirerek bunları halkımıza buluşturacağız. Ben buradan hem Veli Başkanım hem de Tarımsal Hizmetler Müdürüme ve çalışan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Böyle bir projeyle bizleri buluşturdular. Bütün arıcılarımıza, çiftçilerimize, herkese hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İmzalarımızı atalım.